Yasemin Güveli kullandı. Servisi manşette problem yok. 4 numara hücumu blokta kaldı. Naz ve Van ikilisi oradalar. Bu ikili blokla durdurdular Kuzeyboru hücumunu.
Naz yapmış gibi bir de o.
Smarjek'ten geldi servis. Van karşılamak durumunda kaldı. Şimdi top Galatasaray Daikin. Yarı alanında Naz şöyle bir baktı. Yine Van'ı düşünüyor. Top oyunda. Kuzeyboru bir kez daha şansını deneyecek. Bir numaradan hücum blokta kaldı. Wang Yuanyuan'ın bloğu. Bayağı aktifti Çinli oyuncu. Yani servis karşıladı. Bir hücum etti, olmadı. Blokla da bitirdi. 23-18 yine Silla karşıladı. Ardından ortadan hücum. 24 sayıya taşıdı Galatasaray Daikin'i Wang Yuanyuan ve set sayıları başlıyor 24-18'de.
Bu arada Çirnianska geldi bench'te, onu da söyleyelim. Biz baktığımızda muhtemelen göremediğimiz anda duvara doğru.
Kenardayken bir ara gözlerimizden kaçmayı başarmıştı. Topu karşıya gönderdi Kuzeyboru oyuncuları. Galatasaray Daikin hücumu olacak. Naz orta oyuncusunu tercih etti. Van bitiriyor. 2-0'la açtı seti Galatasaray Daikin. Kuzeyboru'da da skorer oyuncusuydu. Fileye vurdu burada Martina Çirnianska. Yani şu an aslında tek bir itiraz hakları var diyebiliriz. Tabii haklı oldukları sürece o itirazı da korumaya devam edecekler. Bir de manşet hatası gördük. 12. sayıda takıldı kaldı Kuzeyboru.
Son bölüm skoru da 5-0.
Malvina Smarjek servis kullandı. Eylül karşılıyor. Hemen ortadan hücum. Wang Yuanyuan. Naz bu fırsatı da kaçırmadı orta oyuncuya. Konuk takım önde yeniden.
İlkinden manşet var. Ortadan hücum. Tek eliyle çok güzel bıraktı Van'a Naz. Bir kez daha denge var. Yüzlük yüzlük setin sonuna hep beraber geldik. Nar'dan gelen bir oyuncu için müthiş bir katkı.
Bench'ten gelip
İlkinin manşeti ortadan hücum. Bu da sayıya dönüştü. Yani Van'a bir pasör çaprazı edasıyla yaklaşıyor Naz şu an. Burada kötü bir manşet diyebileceğimiz bir topu da yani çok belki tercih edilmeyecek bir anda yine orta oyuncusuna gönderdi. İkilik skorla önceki setler 25-19 ve 25-14'te Galatasaray Daikin'i almıştı. Şimdi 4. sete başlıyoruz. Bakalım mücadeleyi final setine de götürebilecek mi Kuzeyboru? Van'ın sayısı var. Yeni setin hemen başında. Şöyle bir istatistiklere bakacak olursak Murat, sen zaten önceki sette vurguladın. Özellikle kenar oyuncularının ya köşe
topun çizgiye teması vardı bu arada.
zaten şu an bir çizgi hakemi misali en doğru yerde duruyor aslında Can Derioğlu. Bir sayı daha Galatasaray Daikin için. 9-8'di durum. Kuzeyboru üstündü. Son 4 sayının 4'ü de ev sahibi takıma gitti ve Kuzeyboru molası.
Ya Nazan müthiş pas. Hani maç içerisinde
Avucunda sanırım bir problem vardı. Ama devam ediyor mücadeleye Lila. Ergül'den servis. Eylül karşıladı ortadan. Van'ın hücumunda çok gördük. Ergül atıyor, Eylül karşılıyor. Yani isimler <laughs> biraz karışmaya müsait isimler.